Merhaba sevgili Akrep Burçları. Ocak 2025 sizin için değişim rüzgarlarının estiği, büyüme ve derinleşme fırsatlarıyla dolu bir ay olacak. Aile bağlarından günlük rutinlere, kariyerden aşka kadar hayatınızın birçok alanında önemli gelişmeler yaşanabilir. Hazırsanız bu ayın size neler getirebileceğine birlikte göz atalım. Ayın enerjileri, özellikle köklerinize ve ailenizle olan bağlarınıza odaklanıyor. 19-21 Ocak tarihlerinde spiritüel farkındalığınız artabilir, içsel bir huzur yakalayabilirsiniz. Yeni projelere başlamak ya da hayatınızda yeniliklere yer açmak için bu dönem oldukça uygun görünüyor. Evren, size yepyeni kapılar açmaya hazır. Aşka gelince, Ocak ayında kalbinizin daha hızlı çarptığını hissedebilirsiniz. Bekarlar için özellikle 8-9 Ocak ve 22-23 Ocak tarihlerinde romantik karşılaşmalar mümkün. Kendinizi daha rahat ve doğal ifade edebileceğiniz bu günlerde, yeni biriyle tanışma ihtimaliniz oldukça yüksek. İlişkisi olan akrepler ise, partnerleriyle duygusal bağlarını derinleştirecekleri bir döneme giriyor. 27-30 Ocak tarihlerindeki samimi konuşmalar, ilişkinizi yeni bir boyuta taşıyabilir. Kariyer cephesinde ise Mars'ın geri hareketi, enerjinizi daha dengeli kullanmanızı sağlayacak. Özellikle 15-16 Ocak'ta iş hayatınızda cesaret ve özgüvenle adım atabilirsiniz. Sunum yapmak, önemli bir toplantıya katılmak ya da yeni bir projeyi üstlenmek için harika bir zaman. 27-30 Ocak arasında yaratıcılığınız zirve yapacak, planlama gerektiren işlerde büyük ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Maddi konular da bu ay ön planda. 20-26 Ocak tarihlerinde yeni gelir kaynakları keşfetmek ya da bütçenizi düzenlemek için stratejik adımlar atabilirsiniz. Ayın son günlerinde ise beklenmedik fırsatlar ve desteklerle karşılaşabilirsiniz. Parasal anlamda yüzünüzü güldürecek sürprizler kapıda. Sağlık konusunda ise 6-7 Ocak, günlük rutinlerinize odaklanmak için ideal. Diyetinizde ya da egzersiz planınızda yapmak istediğiniz değişiklikler için bu tarihleri değerlendirebilirsiniz. 13 Ocak'taki dolunay ise hem fiziksel hem de ruhsal anlamda size şifa getirebilir. Meditasyon, yoga ya da doğa yürüyüşleri gibi aktivitelerle enerjinizi tazeleyebilirsiniz. Sevgili akrepler, Ocak 2025 sizin ayınız. Aşk, kariyer, aile ve sağlığınıza dair bu fırsatları değerlendirin ve evrenin size sunduğu mesajları dinlemeyi unutmayın. Ayın sonunda daha huzurlu, kararlı ve mutlu bir ruh hali içinde olmanız çok olası. Bir sonraki astrolojik yorumda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve harika bir ay geçirin. Parlayan Yıldız.